Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert. Age of History ikide Osmanlı ile Dünya Fethi serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz abi. Geçen bölüm ne yapmıştık? Geçen bölüm Kuzey Afrika'nın içinden geçmiştik. Ve evet, buradaki tüm topraklar artık bizim de. Bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm biraz doğuya sefer yapacağız abi. Karakoyunlar, Kafkaslar falan bunları toplayacağız ve Fars, müttefikimiz Fars, hatta vasalımız Fars'ı kullanarak bunları yapacağız. Ben video dışı orduları yerleştirdim, asimilasyonları tamamladım. E, video içinde yapmamız gereken tek şey, artık bu arada vergileri sıfırladım. Mutluluk artsın. Yatırım yapacağız abi. Evet, deli gibi yatırım yapacağız. Para bitene kadar bir araştırma yatırımı yapacağım. Sonra savaşa başlayacağız abi. Güzel, zaten hızlıca bitiyor para. Ee, şöyle güzel. iki nokta yedi milyon gelir. Bayağı iyi. dört puanı nereye verelim abi? dört puanı ekonomiye hiç vermedik. Gel ekonomiye verelim. Güzel. Bu arada tüm orduyu kullanmadım. Çoğu ordum burada bekliyor. Artık savaşlarda tüm orduyu kullanmaya gerek yok. Bu arada Fars bayağı ekonomisini bayağı arttırmış ve Musa Şah ile müttefik. Musa Şah yok oldu sanırsam ama neyse, şimdi Fars seni kontrol et. Savaş vasalı yapıyorum. Artık ekonomi gelişti. Asker basabilirsin. Hatta sana biraz ne verelim? Para verelim. Aynen öyle. Şimdi Fars'ın bayağı ordusu var. Güzel. Bizim de ordumuz var. Ondan önce ne yapıyorum? Ee, savaş planından hemen saldırı planına çekelim. Bunları yok edeceğiz abi. Evet. Savaşa hazırlan. Akkoyun, şey, kara koyunlar bu arada bayağı kuvvetli. altıncı sıradalar ama bize karşı bir şey yapamazlar. Ee, Fars on tur. Tamam, güzel geliyorsun. Hatta sana biraz daha para vereceğim. Ne olur ne olmaz. Armağan gönder. Zaten bizde para var. Hatta yatırımları ben geri arttırayım ya, dur. yüzde yirmi beş yapalım. Bunu da yüzde yirmi, hatta yok ya, gel yüzde otuz otuz yapalım. Aynen. Ee, yetmiş sekiz bin kalsın. Tamam. Evet, bakalım abi. Parası var zaten. Ordu basar. Evet, savaş an itibariyle başladı. Ampul gelmiş. Ekonomiye verdim. Saldırın hocam. Haydi. Ee, devam et. Yani çok zorlayacağını zannetmiyorum. Her eyaletten yüz bin kişiye dalıyoruz çünkü. Yani bize karşı gelemezler. Bonuslarımız da full zaten. Haydi bakalım. Ee, evet. Devam. Devam. Güzel. Sen de ikiye bölün. Tamam bakalım. Oha, bayağı ordusu var. Anladım. Güzel. Şu an gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz. Sadece şu ana kadar bir yerde yenildik. Tamam, güzel. O ikinci yerde yenildik. üç, dört, beş.
E ya ım, çok ordusu var mı? Bizim kadar yok abi. Biz hallederiz ya. Halledemeyeceğimiz bir şey yok. Aynen, çok basit ya bunları halletmek. Ordu da basabiliyoruz buradan. Gayet güzel. Gayet güzel. Şimdi siz devam edin. Tamam mı? Şöyle ikiye bölünüyorsun. Sen de şöyle ikiye bölünüyorsun. Tamam. Her şey buraya kadar da. Hadi bakalım. Bir devam edin. Çok kolay ya. Tamam hadi. Sen yalnız şey yapacaksın. İkiye bölüneceksin. Koçum benim. Aynen ikiye bölün. Ee, hadi gel. Sen de buraya al. Evet. Saldır. Saldır. Güzel. Buradaki işimizi bitirdik. Buradan devam ediyoruz. Ee, evet. Desteğe gider misin? Teşekkür ediyorum. Bakalım bu tur başkente girebilecek miyiz? Gireceğimizi düşünüyorum. Ya da düşünmesem mi? on bin kaç? yüz bin. yüz bin kişiyle başkente dalıyoruz. Bence gireriz ya. Hadi bakalım. Geçtim turu. Evet. Aldık. Aldık. Oraya da aldık. Güzel. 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 Oo, orada tamam. Oraya paket attık ya. Paket attık. Güzel. Yani çoğu saldırılarımız başarılı oluyor. Bizden üstün sayıda askerleri bulunmalarına rağmen bu arada Tebriz düştü. Güzel. Bayağı sapladık ya. Evet. Ordular devam et. Devam et. Buradan bakalım. Sen dur sen. Şuraya kırk bin git. Buraya elli dört bin. Tamam mı? Siz buradan devam edin. Şuraya yarısını gönder. Ee, aynen hocam böyle. Evet, burada paketi aldık bu elemanları. Güzel, bunlar kolay bir şekilde düşer zaten. Şöyle saldırın. Tamam, buradan gitmeye devam. Evet, Fars. Fars bayağı ordusu var ha. Gayet güzel. Sen direkt buraya git. Güzel, devam. Ee, sen de git. Arkada ordu kalmasın. Hepsi gelsin. Lütfen hadi gelir misiniz? Siz de buraya gelin. Peki bu elemanın müttefiki falan var mı? Tabii ki yok. Bence bu tur sonra, bu turdan sonra kapitül olabilirler değil mi? Ya da olmazlar ya. Daha bayağı toprakları var. Bakalım. Emin değilim. Güzel güzel. Sapladık. Saplıyoruz. Bak bu tur onların son turu. Bu tur sonunda bence kesin kapitüle olurlar. Evet. Ya o kadar güçlüyüz ki ordu bufflarla birlikte hakikaten durdurulmaz oldu ya. Gerçekten efsane. Gidin hocam.
Abi bu ordu bayağı arttı da yani. Güzel. Hadi bakalım. Evet. Önce onlar saldırdı. Tabii ki başarılı olamadılar. Bayağı da ordusu var hala he. Bayağı basmış lavuk. Ama kapitüle oldu. Çok güzel. Harika. Abi kayıplara bakar mısın? iki yüz seksen iki bine karşı iki nokta yedi milyon. Görüyorsunuz gücümüzü abi. Ee, ver toprakları. Bizim vasal arkadaşımız da birkaç toprak aldı. dokuz puanlık toprak alıyor. Güzel. Biraz güçlen hocam sen. Fars'la artık sınır olduk abi. Karadan sınır olduk. Güzel. Şimdi ben bir tüm orduyu yine toplayayım geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an orduları topladım. Orduları topladım. Ee, hiç hız kaybetmeden savaş yapacağız diyecektim ki benim asimilasyonları yapmam lazım. Ya direkt oto yap ya. Yapar mısın oto? Güzel. Oto, hiç uğraşamam hepsini tıklamaya. Tamam. Şimdi tüm orduları şuraya bir dizeyim. Zaten bunun iki eyaleti var. Dizdim. Buraya da diz. Buraya da diz. Şöyle diz hocam. E, Kafkaslardaki toprakları alacağız ya. Tamam, böyle yeterli olacaktır. Hazır mıyız abi? Hepsine aynı anda savaş açacağız. Ee, evet. Bir sen. İkinci olarak sen. Şu an kulaklarım çınlıyor. Bitti mi? Tamam. Aa, bu ne lan? Gürcistan Timur'la müttefik mi? Anladım. Anladım. Ee, teşekkür ediyorum. Dal bakalım. Dal bakalım. Haydi bakalım. Tamam, bu gitti. Ee, sen de gittin. Güzel. Tamam, bunları hallettik. Yapma. Nogay ordusu mu? Evet evet evet. Abi bu Nogay ordusu hiç iyi olmadı ya. Ya ne yapacağız? Yapacak bir şey yok abi. Savaştan çektirmeye çalışacağız kendilerine. Ee, tamam güzel çekildiler lan. Süper. Bu Erdelan'ı da aldık. Ee, sen de gel. Sen de gel. Tamam, şimdiki hedefimiz nedir abi? Maveraünnehir neymiş? Bağımsızmış. Oha, iki nokta bir milyon. Demokrasiyle yönetiliyor. Afganistan'la müttefik. Ee, şimdiki hedefimiz abi nedir? Hemen onu açıklıyorum. Çerkezya, Kırım. Burada Ceneviz var. Theodora var. Bunları alacağız. Bu bölümde bunları alalım ya. Haydi bakalım. Bütün ordu bir sınırda toplansın. Hatta denize de çıkın. Denize de çıkın. Aynı anda dalacağız abi. Aynı anda dalacağız. Aynen. Hatta şu biraz fazla oldu. Buraya biraz daha gönder.
Hatta sen biraz daha gönder. Tamam. Hazır mıyız bakalım. Şimdi Çerkezya. Dal. Kırım. Sana biraz küfür etmem lazım. Kusura bakma. Justify. Hatta seni vasal yapacağım. Aynen vasal yapacağım. Güzel, buna da sapladık. Theodoro. Sen zaten Kırım'ın müttefikisin. Ceneviz'i de sonra alırız. Ee, saldırı başlasın o zaman. Haydi bakalım. Saldırın abi, dalın. Şimdi sen buraya çık. Sen de buraya çık. Haydi bakayım. Güzel güzel saplıyoruz. Çok kolay bir biçimde sapladık. Evet. Theodoro asker getirtiyor. Ne cüret? Bu ne cüret hocam? Ha? Hayırdır? Asker getirmek ne demek? Nereye getirecek? Kim bilir nereye getirecek? Evet, güzel güzel. Bu gitti. Tam orada bizi yendi ama askeri yok. Ha, buraya getiriyorsun. Anladım hocam. Anladım. Ya abi. <laughs> Peki. Devam et. Devam et. Sen de buradan devam et. Kırım'ı vasal yapacağım dediğim gibi. Güzel. Bunları Theodora'ya da sapladık. Kırım devam ediyor. Bence bu tür Kırım vasal şey kapitül olur. Vasal yapacağım kendilerini dediğim gibi. Bir de burada kimdi bunun müttefiki? Avaranlı. He, Avar'ı da alalım. Avar'cığım sen de geliyorsun. Kusura bakma. Kusura bakma. Kırım hala bitmedi bu arada. Ee, Avaranlığına saldıracağız. Tamam, okey. Ee, devam et. Güzel. Kırım'ı bitirdik. Kırım bitti. Buradan Avar'a da sapladık mı her şey bitiyor. İşte bu kadar abi. Ee, Kırım dediğim gibi ne olacak? Şu Theodoro topraklarını veriyorsun bana. Geri kalanı vasal yapacağım. Vasal yapamıyor muyum? Ya, yapıyorum. Güzel. Tamam. Ee, Kırım'a, Kırım'a bu Theodoro topraklarını vereceğim. Ticaretler evet. Eyaletler. Şu ikisini ver. Güzel. Tamam. Kırım artık bizim vasalımız abi. Süper. Kendilerini kontrol edelim. Rengi ayarla ve bölge vasalının hala ne işe yaradığını hiç bilmiyorum. Ekonomi vasalı yapacağım. Ekonomileri artsın. Çerkezya'cığım sen de gel bakalım. Evet. Dur. Şunu da aldım. Tamam. Şimdi sıra neyde? Sıra Ceneviz'de ve bölümün son savaşı Ceneviz'de olacak. Şöyle bir getirin hocam orduları. Şöyle gel. Her yerden saplayacağız bunlara.
Ee, güzel. Ceneviz. Hatta hatta ne yapacağım? Kırım. dört tur. Bu toprakları Kırım'a vereceğim. Kırım nasıl yani, gelmedin mi? Aa, Kırım gelme. Lavuksun abi sen. yirmi iki tur, hadi yirmi iki tur bekleyelim o zaman. Yani on iki Kırım'a vereceğim bu toprakları. Direkt o da savaşa katılsın. Tamam, şimdi gelebiliyorsun. Ee, Kırım Hanlığı dört tur kabul ettin. Güzel. iki bir sıfır savaş başladı. Saplayın abi. Saplayın. Güzel, sen de buradan geçir. Buradan dal. E, sen buraya, sen buraya. Bir turda bunları halledeceğiz. Güzel. Evet abi, bir turda hallettik. Diğer toprakları beni ilgilendirmediği için şimdilik, hatta dur, Kırım'a vereceğim. Kırım. Al bakalım toprakları koçum. Aferin. Aa, wow. Tamam peki. Kaşındın, sen kaşındın. Madem kaşındın, kaşıyalım. Ee, yedi yirmi dört kaşıma hizmeti verilmektedir. Bu arada Siena, tam Siena, sen hayırdır? Siena gel, seni de alalım. Ceneviz yetmiş sekiz bin kişi getiriyor. Anladım hocam. Peki şöyle bir şey yapabilir miyim? Bak şu. Heh. Şimdi yok edeceğim onu orada. İşte bu kadar basit. İşte bu kadar basit hocam. Adam olacaksın. Adam olacaksın. seksen k asker mi? Ne dersin? Şuraya git. Geçemez oradan. Geçemedi. Şimdi savaşı bitiriyorum. Şimdi savaşı bitiriyorum. Ver şu toprakları. Hadi uza. Uza bakalım. Uzuyor musun? Uzadı. İşte bu kadar abi. Şu an Osmanlı çok daha şekil gözüküyor ya artık. Şu şekle bakar mısın? Evet, müthiş. Vasallarımızı da hesaba katarsak gayet güzel sınırlarımız oldu abi. Evet, buraya kadar izleyenlere teşekkür ediyorum abi. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Discord kanalımıza katılmayı, Discord sunucumuza katılmayı düzeltiyorum. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.